Geleyim mi?
Gel. Selam. Dur. Beyaz ışıktan gel.
Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rüya'nın kanalına hoş geldiniz. Bu Rüya'nın bugünkü yaz hesabı. Çünkü diğer hesabı ne oldu? Ne oldu Rüya? Ne oldu?
Çaldılar ve şifrem değişti.
Açamadı tabii. Açamayınca şifresi değişmek zorunda kaldı ve...
Ben değiştirmedim.
Ha. Tamam, şu an saçmaladım.
Kanalım alın.
Böyle bir YouTube kanalı olamaz. Saçmalık.
Kanalınız alınıyor ve şifreniz değiştiriliyor ve hiçbir şekilde kanala giremiyorsunuz. Profilde
E şimdi ya aynısı burada da olacaksa? Nasıl olacak?
şifremi salladım, kafadan attım. <laughs> Ekran fotoğrafını çektim, yani bulamazlar.
Aa.
Yani onun için böyle şey koymanız lazım.
Ne?
Beynimde şey. Ne deniyordu ona? Neyse, bilinçaltı. Ha, benim kanalımın şu anki şifresini bilmeniz için benim bilinçaltımı da bilmeniz gerekiyor.
Enteresan.
Evet, ışık modunu kıstığımızda teyzem gerçekten böyle, ben de böyleyim, yandık.
Evet, kısalım.
<laughs>
Evet, biraz bronzlaştık. Bugün havuza gideceğiz, denize gideceğiz. Tabii tekrardan.
Tabii ki de ben denize girmeyeceğim ama orada video çekerim.
Evet, çekmelisin bence de. Kesinlikle. Ben kaçar. Bu YouTube kanalları bana göre değil. Ters iş arkadaş. Ben çekip yana yapamıyorum böyle şeyler. Saçma sapan işler.
Bu arada arkadaşlar telefonum havuza düştü. Yani istesem de
Yani arkadaşlar böyle şeyleri niye izlersiniz? Ben de sizi anlamış değilim. Niye ya?
seviyorlar beni. <laughs> Bu arada benim iPhone 6'm havuza düştü. Yani istesem de o kanaldan video atamıyorum artık. Tabletim de çarşambada kaldı. Yani neyse, bugün şimdi denize gideceğiz. Denizde çekmeyi düşünüyorum. Denize bayağı çek...
Ya hazırlan.
Ne?
Hazırlan.
Niye?
Denize gideceğiz.
Vay canına. Yüzmeyeceğim ki denizde. İşkence çekiyorum ben denizde yüzdüğümde. Dalgalar beni yiyor. Her neyse. Hoşça kalın.